Dünyanın en güzel şehirlerinin büyük çoğunluğu ya deniz kenarındadır ya da içlerinden bir nehir akar. İrlanda'nın başkenti bu şanslı şehirlerden biridir. Hem şehir merkezi biraz içeride kalsa da deniz kenarındadır, hem de içinden Liffey Nehri akar. Görkemli binalar ve güzel sokaklarla bezenmiş olan Dublin'i yürüyerek gezmek de çok keyifli olur. İçlerinden nehir akan şehirlerin ruhunu hissetmek ve nehir ile beraber akıp giden yaşamını seyretmek için en uygun yerler üzerindeki köprülerdir. Ben de Liffey kıyısında güzel bir yürüyüş yaptıktan sonra 24 köprüden birinin üstüne çıkıp şehri seyrediyorum. Sonra nehrin güney kıyısındaki barlarıyla ünlü Temple Bar mahallesinde mahalleyle aynı ismi taşıyan pub'a gidiyorum. İçeride yerliler ve turistlerden oluşan ve canlı müziğe büyük bir tutkuyla eşlik eden şaşırtıcı bir kalabalıkla karşılaşıyorum.
Here's to you, I bid you adieu. St. Donegal Johnny's been here, me boys. Donegal Johnny's been here.
Daha saat sabah 11 olmasına rağmen bu coşkuya katılmaya karar verip kendime bir pint Guinness alıyorum ve biranın bardağa yerleşmesini bekledikten sonra kalabalığa karışıyorum.
And I know that I have to go away. I know I have to go.
Müziği biraz dinledikten sonra geleni geçeni seyretmek üzere kapının önündeki masalardan birine oturuyorum ve stout biramı orada yudumlamaya devam ediyorum.
Sonra nehir kıyısında bir yürüyüş daha yapıp öğlen yemeği için Dublin'in en eski pub'una, 1198 yılında kurulan Brazen Head'e gidiyorum. Burası her köşesiyle tarih kokan çok tipik bir pub. Dublin'de olduğuma göre gene bir pint Guinness alıp yemeğimi sipariş ediyorum.
İrlandalılar için patatesin çok büyük önemi var. Milli yemekleri diyebiliriz. Hatta milli yemekleri Irish stew dedikleri bizim etli patates, kıymalı patatesimize benzeyen bir yemek. Elimdeki versiyonu Guinness ve etli bir güveç. Ama Irish stew dediğimiz yemeği İrlanda'da neredeyse her evde bulmak mümkün. Bizim kuru fasulyemiz gibi çok severek yedikleri bir şey. Patatesin İrlanda tarihinde de çok büyük önemi var. Çünkü ana gıdaları olduğu için 1840'lı yıllarda İrlanda'da çok büyük patates kıtlığı oldu. Ve patates kıtlığı sonunda da İrlanda'nın o zamanki 3-4 milyonluk nüfusundan tam 1 milyon kişi hayatını kaybetti. Patates bulamadıkları, yiyemedikleri için. 1 milyon kadar nüfusta başta Amerika olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerine göç ettiler. O dönemle ilgili bizi ilgilendiren güzel bir hikaye de var. Sultan Abdülmecit o zamanlar bu kıtlığı ve insanların telef olduğunu duyuyor ve İrlanda'ya o zamanların parasıyla 10 bin sterlin yardımda bulunmak istiyor. Tabii ki şimdi parası çok daha büyük bir rakam bu. Ancak İngiltere buna itiraz ediyor. Çünkü İngiltere Kraliçesi Victoria sadece 2000 pound bağışta bulunduğu için İrlanda'nın, ki o zamanlar kendine bağlı olan İrlanda'nın bu sıkıntısını gidermek için diyorlar ki bizim kendi kraliçemiz 2000 pound verirken başka bir ülkenin sultanı veya kralı daha fazla para vermesi doğru değil diyorlar. Bunun üzerine İstanbul'daki o zamanlar tabii Büyükelçilikler İstanbul'da, İstanbul'daki İngiliz Büyükelçiliği Sultan'a haber yolluyor ve rica ediyor. Lütfen bu bağışınızı 1000 pound'dan sınırlayın diye.
Ve tabii ki bizim de ilişkiler bozulmasın diye o zaman Sultan Abdülmecid 1000 pound gönderiyor. Ama bununla kalmıyor. 4-5 gemi de erzak yolluyor o zamanlar İrlanda'ya. Ve İrlandalılar hala bu konuda çok müteşekkirdirler. Drogheda Limanı'na geliyor bu şeyler, erzaklar. Ve Drogheda Limanı'nda, bu Dublin'in biraz kuzeyinde olan bir küçük liman kenti, hala Sultan'ın bu cömertliğinin anısına konulmuş bir şey vardır, anıt vardır. Yemeğe gelince sizi bilmem ama ben zaten güveç çok sevdiğim için içine de biraz Guinness veya İngiltere'de olduğu gibi ale girdiğinde gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Patates de ekmek niyetine sosuna yavaş yavaş karıştırılarak güzel oluyor. Ama tabii onun dışında bir siyah ekmekle İrlanda'nın gerçekten çok çok lezzetli olan tereyağlarından, yani şöyle söyleyeyim, Normandiya'nın tereyağından sonra dünyada yediğim en lezzetli tereyağı diyebilirim. Birayı zaten çok konuştuk. Bence hala bizdeki güveçler dahil tencere yemeklerinin yanına gerçekten çok iyi giden bir içecek.
Brazenhead'den çıktığımızda karşımıza çıkan bir Dublinli bize kısaca şehrini ve şehrin isminin anlamını anlatmaya çalıştı.
My name is Teoman Hünal. Now, I live in Dublin. I have a lot of knowledge I have coming like you. I told you how Dublin is called Dublin, because it's called Black Pill. Dub means black, Lin means pill. Dublin. That's why the living was called back in the day, Black Pill.
Akşam olunca ışıkları Liffey Nehri'ne yansıyan Customs House ve şehrin en güzel parkı St. Stephen Green'in karşısındaki Dublin'in en prestijli oteli 19. yüzyıldan kalma Shelbourne'u hayranlıkla seyrediyorum. Ve şehrin en ikonik barlarından O'Donoghue'ye giriyorum.
Burası her daim tıklım tıklım dolu olan harika bir pub. Bar tezgahının üstünde sürekli müşterilere verilmek için içilmeye hazır Guinness bardakları bulunuyor. Arthur Guinness'in 1759 yılında 900 yıllık bir kira kontratıyla tuttuğu St. James's Gate'deki bira fabrikasında yapılan Guinness, İrlanda'nın dünyaca ünlü stout birası. Bütün dünyada yılda 1 milyar 800 milyon bardak Guinness içiliyormuş. Ama İrlandalılar hala dünyadaki en iyi Guinness'in Dublin'de içildiğini söylerler. Bence haklılar da.